Kuyumcunun güvenlik kamerasını sökmeye çalışırken kıskıvrak yakalandı.
Ve bu kontrolden aracılığıyla
Olay cumartesi gece yarısı kent merkezi Kuyumcular Çarşısı'nda meydana geldi. Çarşı içerisinde bulunan handa bekçi olarak görev yapan EA, güvenlik kameralarından birinin yerinden çıkarılarak sallandığını fark edince kameranın ait olduğu kuyumcuyu telefonla arayarak durumu bildirdi. İncelenen kamera görüntülerinde bir kişinin kuyumcu önünde beklediği diğer şahsınsa kamerayı yerinden sökmeye çalıştığı görülünce 112 acil çağrı merkezine ihbarda bulunuldu. İhbar sonrası harekete geçen polis ekipleri kısa sürede iki zanlıyı yakalayarak gözaltına aldı.
Valla çekti ne bileyim artık ben geldim burada. Markette geldim baktım kamera sallanıyor. O arada sahibini aradım. Sahibi de geldi şey etti. Görüntüye baktı ben de ekip attım görüntü. Sallanıyordu kamera böyle aşağı doğru. Sonra ben aradım dedim ya dedim bu ne olmuş? Dedi bir görüntüye bak, görüntüye baktı. Dedi ki iki tane şahıs orada dedi. Biri çeki, biri de arabaya yaslamış. At bana görüntüyü dedim, attı. Ben de ekibe verdim.
Gözaltına alınan zanlılardan birinin hırsızlık suçundan aranmasının bulunduğu tespit edilirken iki zanlı da polis merkezine götürüldü. Anbean kameralara yansıyan olayla ilgili başlatılan tahkikat sürüyor.